Valorant takımı yavaş işliyor dedim biraz ama ne zaman kuruldu, başlarken nelere dikkat ettiniz veya oyuncu seçerken kulüp içindeki bu görüşmelerde ne gibi şeylere dikkat ettiniz?
Açıkçası Valorant takımında seçim yaparken çok zorlandım. Çünkü gerçekten Türkiye'deki FPS kültürü bence yani MOBA kültürüne göre biraz daha önde olduğunu söyleyebilirim. Yani CS 1.6'da oynayanlar, işte CSGO'da oynayanlar falan diye kıyasladığımız zaman kendileri zaten bu noktada bir Valorant'a geçiş aşamasındalardı. Hep merak ettiler işte ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye sürekli bir iletişim halindeydik ve bilgi alışverişindeydik. Kendileri dedi ki işte biz oynamak istiyoruz, takımımız bu ve kendimizi geliştireceğiz dediler ve ben de dedim ki hani sizin için ne yapabilirim? Tam bu noktada işte hep beraber bir ortaklaşa bir karara vardık ve hani düzenli antrenman programıdır, kendileri için yapabileceğimiz en uygun şey neyse onu ayarladık ve turnuvaları takiptir, işte ders programlarına uygunluktur ve işte bunları planlayarak bu şekilde bu seviyeye kadar geldiğimizi düşünüyorum.